Evet sevgili dostlar, hepinize hayırlı Ramazanlar, iyi akşamlar. Bugünkü konuğum Recep YERLİKAYA. Recep YERLİKAYA kardeşimiz Küçükçekmece Yeniden Refah Partisi üçüncü sıra belediye meclis üyesi adayımız. Burada hiçbir şekilde parti bağımız olmadan oyunuzu işte A partiye, B partiye verin demiyoruz. Burada tamamıyla köyümüzün, Erbaa'mızın, Tokat'ımızın gururu olan Recep YERLİKAYA kardeşimize sizlere destek olmanız için buradan çağrıda bulunacağız. Ben sözü uzatmadan Recep kardeşime öncelikle hoş geldin diyorum ve sözü Recep kardeşime bırakıyorum. Kardeşim hoş geldin. E, meclis üyeliği adaylığında sana başarılar dilerim. Burada e, Değirmenli Derneği stüdyosunda seni ağırlamaktan onur duyduk, gurur duyduk. Çünkü köyümüzün evladısın. Erbaa'nın, Tokat'ın bir e, evladı olarak sana da Erbaalı, Tokatlı hemşehrilerimizin sahip çıkması adına bu programı gerçekleştiriyoruz. Şimdi belediye meclis üyeliği adaylığı nasıl gidiyor? Bu konuda e, nasıl insanların sana karşı belli, bağımlı, nasıl yani şu an seçim atmosferi senin için nasıl gidiyor?
Abi öncelikle teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı olsun. Ee, yani geç bir saatte yapıyoruz şu an yayını.
Evet.
Ee, o yüzden de sana da zahmet verdim. Ee, her zaman da arkamda duruyorsun. Ee, tekrardan çok çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Ee, öncelikle tabii illaki köyümüzden beni tanımayanlar vardır. Yaşım küçük olması sebebiyle.
Evet.
Hemen bu arkamızda gördüğünüz caminin altındaki evde yaşıyordum. Ee, Kör Alevilerin ortancı oğlu Hacı Ahmet Yerlikaya'nın oğluyum ben. E, Büyükçekmece'de işletmelerim var biliyorsunuz. Mobilya mağazalarım var.
Evet.
E, bir buçuk ay öncesine kadar hiçbir siyasi parti üyeliğim yoktu. E, kıymetli e, dernek başkanımız İbrahim Sabancı abi, bir de Erdef'in e, yönetim kurulu başkanı Hüseyin Koyuncu e, bu konuyu e, ortaya çıkardı. E, Yeniden Refah Partisi'nden e, köyümüze bir teveccüh diyelim e, geldi ve üçüncü sıradan e, bir aday koyacağız.
Evet.
İçinizden birisini çıkartın dediler. Sonra e, sağ olsun e, dernek başkanımız aradı. E, karşılıklı hasbihal ettik, konuştuk. E, sonra e, Recep içimizden birisinin çıkması lazım. Biliyorsun benim çektiğim zorlukları.
Evet.
E, gerçekten e, Küçükçekmece'de veya herhangi bir siyasi e, bir yerde, yani devlet organında herhangi bir yerde üst kademelerde köyümüzden, köylümüzden veya Erbaa'dan herhangi birisi yok. E, gerçekten e, senin veya başka bir gencin burada olmasını istiyorum dedi bana. Sonra ben de kendi e, ailemle ve e, işletmemdeki sorumlu müdürle e, konuşarak istişare ettim ve bu yola ya Allah Bismillah dedim, girdim. E, sonra üye olduktan e, sonra e, Sayın e, Mehmet Yaman Başkan'la tanıştım. Sağ olsun o da sahip çıktı. E, o da Evyaba'dan. E, hemen yan köyümüz.
Evet. Yarısı da bizim köylü.
Öyle öyle.
Annesi bizim köyden.
Öyle öyle. O da çok iyi bir insan. Allah onun da yolunu bahtını açık etsin inşallah. E, tabii burada e, dernek yönetimi olsun, köylülerimiz olsun, e, dernek başkanı olsun gerçekten çok e, yardım etti. Hani e, biraz açık konuşmak istiyorum ben. E, neden açık konuşuyorum onu da söyleyeyim. Şimdi bir aydır, bir buçuk aydır Bitlis, Muş, Ordu, Sinop birçok derneklere gittim. Hep vaatler var. Yani bütün partilerin kendine göre vaatleri var.
Evet.
O vaatlerden, vaatlerden konuştuk.
Mutlaka.
Ee, şimdi bizim derneğimizle alakalı da birçok eksiklik de gördüm dışarıdaki derneklere nazaran.
Evet.
Ee, hani kendi aramızda biz konuşurken deriz ya, ya işte bizim köyümüzde bağlılık yok vesaire diye. Fakat ben size bir şey itiraf edeceğim, onu da söyleyeyim. Bir buçuk aydır Allah'a şükürler olsun. Dernek başkanından tutun da yönetimine, yönetiminden tutun da Değirmenli halkında kim varsa gerçekten en ufak C H P'lisi olsun, M H P'lisi olsun, AK Partilisi olsun hiç kimse bana en ufak olumsuz bir cümle dahi kurmadı.
Evet.
Herkes kardeşim bir kahveye gidiyorum Cennet Mahallesi'nde, kardeşim sen arkandayız. Belediye başkanlığı olmaz belki ama benim görüşüme uygun değil. Fakat belediye meclis üyeliğinde sana biz destek olacağız diyen de oldu.
Mutlaka. Aynen.
Tabii parti görüşü uyuyordu. Dedi ki kardeşim biz belediye başkanlığına da o da bizim köylümüz sayılır, ona da destek olacağız, sana da destek olacağız diyen oldu.
Evet.
Allah e, cemi cümlesinden de razı olsun. Ben çok razıyım. E, kesinlikle ve kesinlikle artık şunu konuşmayacağım. Değirmenli insanı birbirini tutmaz, yapmaz etmez demeyeceğim. Neden? Ben yaşıyorum. Bir buçuk aydır ben evimde iftar açmadım. Daha hiç açmadım.
Evet.
E, biliyorsunuz siz de görüyorsunuz halimi.
Tabii tabii aynen.
Yani öyle.
Çünkü her gün bir toplantı var.
Her gün bir derneğe gidiyoruz. Her gün bir iftara gidiyoruz. iki üç saatlik uykularla duruyorum ben. Ee, daha yani şu tarihe kadar evimde iftar açmadım. Allah'a şükürler olsun. Gerçekten bir teveccüh var. Köylümüz de arkamızda duruyor sürekli. Ee, ne zaman bir iftar daveti yapsak köyümüzden elli kişi, yüz kişi sürekli arkamda. Ee, tabii burada köyümüzün gençlerine, benden büyüklere ve küçüklere de tavsiye etmek istiyorum. Ee, savcımız var, hakimimiz var, polisimiz var, birçok iş insanımız var. Lütfen siyasete girsinler.
Evet.
Yani ben bunun da farkına vardım.
Tek eksikliğimiz orada.
Öyle öyle. Yani gerçekten siyasete girsinler. Ben e, örnek veriyorum. Kitopef Derneğimiz var, İstopef var, Toplum var. Oralara gidiyorum. E, bir de şöyle bir acı bir gerçek var. Tokat yöresinde e, A partisi, B partisi, hangi parti olursa olsun hiçbir parti bizim bölgeye yüksek mevkilerde hiçbir şey vermemiş.
Vermiyor, evet. Bunun zaten eskiden de bunun şeyi var, göstergesi var yani.
Yani
Biz maalesef siyasette yer alamıyoruz.
evet. Evet.
Aslında çoğunluk olarak Çekmece'de e, altmış beş bin Tokatlı'nın olduğu söyleniyor yani kayıtlarda ama gel gelelim hiç bugüne kadar birlik olmadık ama burada Recep YERLİKAYA kardeşimize Çünkü çok büyük bir destek var köylülerimiz olarak, çevre köyler olsun.
Öyle.
Yani burada bir büyük bir e, sevgi var sana karşı.
Öyle, öyle sağ olsunlar.
O, o yüzden inşallah insanlarımızın, hemşerilerimizin bu sevgisini sana kazandıracağız. Seni de inşallah Çekmece meclis üyeliğine göndereceğiz diye düşünüyorum.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim. Şimdi bizim e, öncelikle Tanaba, Karayaka, e, Çalgara, ondan sonra çevre köylerimizin dernek başkanları sağ olsunlar kardeşleri gibi gördüler. E, gittiğim her yere yalnız bırakmadılar, sahip çıktılar. Hüseyin Koyuncu gerçekten sürekli arkamızda, sürekli telefon açıyor. Gece gündüz demiyor. İbrahim Sabancı yine aynı şekilde o altı senelik birikimini sürekli benim için kullanıyor.
Evet.
Yani hep birbirimizi destekledik. Burada abi kardeş gibi bir e, ilişkimiz var. E, Allah cemi cümlesinden razı olsun. Ben yalnız değilim. Onun farkındayım.
Mutlaka.
Tabii e, yani şöyle de bir durum var. Yani sonuçta bu seçim sandıkta ne çıkacağını bilemem. E, olsun veya olmasın. Allah birliğimizi bozmasın abi. Yani ben o, o konuda gerçekten gönlüm çok rahat.
Kesinlikle.
E, sonuçta biliyorsunuz benim halihazırda zaten kurulu bir düzenim var. Fakat e, meclise girersem kötü mü olur? Hayır, kesinlikle kötü olmaz, iyi olur. Niye? E, köyümüzün bir eli Küçükçekmece Belediyesi'nde olacak.
Aynen öyle. Bir temsilcimiz olarak
İş bu kadar basit ve bu kadar basit ve net. E, şu anda bu seçimlerde şöyle bir şansımız var. Tokat yöresinde yirminci sıra ve öncesinde hiçbir partide meclis üyesi adayı yok. Sadece ben varım.
evet.
O yüzden de çok kıymetli. Gittiğimiz yerde de kabul görüyoruz. O şekilde. Tabii e, insanlarımızda yani yaş farkı da tabii fark ediyor. E, belli alışkanlıklar var. İşte belli partizanlıklar var.
Evet.
E, işte e, A partisi, B partisi, işte ben ona vereceğim vesaire şöyle yapacağım diye. E, benim girdiğim parti yeni bir parti, yeni bir oluşum. Haliyle logoları vesaire bilinmiyor. E, nasıl oy vereceğiz diye e, çok böyle soran oldu özellikle köylülerimizden.
Evet.
E, inşallah birazdan onu da anlatalım.
Aynen. Ee, ben şunu da söyleyeyim sevgili dostlar. Şimdi burada bizim e, hiçbir şekilde burada AK Parti'ye veya C H P'ye hiçbir şekilde derneğimiz biliyorsunuz. Değirmenli Derneği ve Değirmenli Medyası her zaman bağımsızdır. Bunun altını çizelim.
Öyle.
Yani şunu söyleyeyim. Bizim burada belediye başkanlıkları konumuz o değil. Bizim konumuz Recep Yerlikaya'nın belediye meclis üyeliği. Tamamen Değirmenli, Değirmenli'nin evladı olarak, Erbaa'nın bir evladı olarak, Tokat'ımızın bir çocuğu olarak Recep Yerlikaya kardeşimize belediye meclis üyesi oylarımızı verelim sevgili dostlar. Bu konuda sizlerden birlik ve beraberlik adına, memleketimizin insanlara sahip çıkması, çıkması adına burada sizlere büyük görev düşüyor. Belediye meclis üyesi, altını çiziyorum, Recep Yerlikaya kardeşimize oy istiyoruz. Onun haricinde başka türlü bir e, siyasi oluşuma girmiyoruz. Çünkü derneğimizin şeffaflık ilkesinde bu maalesef yok. O yüzden biz burada tamamıyla Recep Yerlikaya kardeşimize sahip çıkmanız adına sizlerden destek bekliyorum. Ve e, şunu da söyleyeyim. Bir buçuk aydır bu dernek toplantılarına gidiyorsun.
Evet.
Çekmece'de hemen hemen gitmediğin mahalle kalmadı.
Yani sokak sokak gezdim, hiç gezmedim.
Evet, çünkü bayağı bir geziyor, onu görebiliyoruz biz. Ee, burada mesela diğer köylerden, diğer işte derneklerle bizim, onlarla bizim aramızdaki bir fark var mı yani? Bunu gözlemleyebildim mi?
Var abi var.
Nasıl bir fark var mesela?
Ee, çok acı bir fark var abi. Ee, bunu ben üzülerek söylüyorum. Yani e, az önce söylediğim şeyler gerçekten çok güzel şeyler. Ee, örnek veriyorum. Hani ben başka bir yerden e, geleceğim o konuya, senin sorduğun konuya. Bunu söylemek istiyorum. Ee, bunlar benim çok hoşuma giden şeyler. Ee, ben çok insan kazandım hayatımda. Yaşım küçük ama yani kendi akraba çevremden çok İstanbul'da da büyümenin biraz etkisi de var. Gerçekten Kayserili, Muşlu, Diyarbakırlı, işte Denizlili çok güzel insanlar kazandım hayatımda. Bir iş, ticaret yaptığım için ve buna da çok önem veriyorum. Tabii e, gece benim e, pankartlarımı, partiyle alakalı pankartlarımı, şahsi e, posterlerimi e, saat ikide, üçte e, bir İbrahim Sabancı, bir Fahri abi, bir İzzet abi, ne bileyim bir Mustafa abi asmak zorunda değil abi. Fakat hepsi beni bir kardeşi, bir e, arkadaşı gibi gördüğü için e, gece yataklarından kalktılar.
Aynen.
Sağ olsunlar Cennet Mahallesi'nde, Yeşilova'da e, gezmediğimiz, e, pankartlar asmadığımız yer kalmadı. Gerçekten bunlar bir emek. E, herkes yani sıcak yatağından kalktı geldi. E, Allah e, hepsinden binlerce kez razı olsun. Tabii hiç kimse bunu yapmak zorunda değildi.
Değil tabii.
Tabii şunu da ben açık açık söylemek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz İbrahim e, abi benim herhangi bir akrabalığımız vesaire yok. Ben İbrahim abi burada tanıyorum iki sene veya üç sene. Ben e, iki sene öncesine kadar yanlış anlamayın ben derneğe de gelmiyordum. Derneğe de herhangi bir e, param da geçmedi.
Evet.
Ha, babam gönderdi zamanında fakat benim geçmedi. Benim iki senelik bir üyeliğim var. E, İbrahim abi bir gün beni ziyaret etti e, iş yerimde ve biz o şekilde tanıştık. Öyle başladı. Ve bu meclis üyeliği teklifi de aslında İbrahim abiye geldi. Bunu da söyleyeyim açık açık. E, fakat İbrahim abi dernekte o kadar meşgul ki bir de bu sürekli köye gidip geliyor.
Aynen.
E, Recep ben burada kalamıyorum. Bu işi stabil olarak beş yıl boyunca götürebilecek bir kişi lazım. O da en uygun şu anda içimizdeki kişi sensin. E, senin bu işi yapmanı istiyorum kardeşim dedi. Ben de İbrahim abiye e, iki senedir gerçekten dernekte aktif olduğumu düşünüyorum. Bilmiyorum sen nasıl görüyorsun beni ama abi yani en ufak bir şeyde ben kendi elimden
Allah razı olsun. Aynen. Her, her türlü derneğin arkasındasın.
yani ben gerçekten elimden geldiği kadar maddi manevi
Hem maddi, aynen, hem maddi hem manevi olarak bizi hiçbir zaman kırmadın. O konuda da hiç Allah razı olsun.
yani köy, köyümde işte İstanbul'da olsun, köyümüzde olsun hani ne yapılması gerekiyorsa ben e, babamdan da dedemden de öyle gördüm. Ben elimden geleni yapacağım. E, çevremde e, Bizim köylümüz olan ama aslında hiç köyümüze e, müdahale olmayan, derneğimize müdahale olmayan kim varsa da e, lütfen git derneğimize üye ol, aidat ver.
Evet.
E, sonuçta dernek gerçekten bir iyilik kapısı ve bu iyilik kapısının da e, bekçileri var. Bu bekçiler de dernek başkanı ve yönetimi. Bunlar da buradaki o e, birikim alıp köyümüzün insanına çok güzel bir şekilde, ivedi bir şekilde e, veriyor. Yani dernek düşünün ki deprem oluyor. Hem dernek yerine şey, deprem bölgesine e, yardım götürüyor hem de köyümüze yardım götürüyor.
Evet.
Bu çok güzel, mübarek bir şey. Dinimizde böyle demiyorum abi. Ne diyor? Ee, önce diyor e, kendin, yakın akraban, sonra ümmetin diyor. Biz önce kendimizi, sonra köyümüzü, akrabamızı kollayacağız, sonra ümmetimizi.
Aynen öyle.
Ben kısada ya öyle kesinlikle, fakat buna vesile kim?
Bunu da yapıyoruz zaten.
Dernek. Aslında çok mübarek de bir konu aslında dernekçilik. Yani bunun gerçekten herkesin farkına varmasını istiyorum ben. Ee, şimdi gittiğim yerlerde de şöyle bir şey, durum gördüm. Tabii burası çok güzel. Şu anda gerçekten dernek işlevsel bir hale geldi. Fakat güçsüzüz. Tabii birçok iş, iş insanımız var. Destekleyebildikleri kadar destekliyorlar ama bence şu andaki o portföy e, bizim gücümüzün e, yüzde kırkı. Ben öyle görüyorum.
Aynen. Ama yavaş yavaş gün geçtikçe bu çoğalıyor.
Ee, İnşallah, inşallah. Yani genç nüfus da çoğaldıkça, onlar da bizim gibi insanları gördükçe daha çok çoğalacağına inanıyorum.
Tabii.
Tabii dışarıda ne gördüm? Senin soruna geleyim abi. Ee, memleket vermeyeyim çünkü sosyal medyada yayınlanacak bu. Bir yere gittim. Ee, konuşuyoruz. İşte siyasi bir parti olarak gittik sonuçta. Dedi iftar verdik ama dedi yerimiz küçük. Bu yeri almıştınız. İnşallah diğer iki üç tane parti vardı orada. İnşallah bize seçimlerde daha büyük bir yer alırsanız daha büyük yerde daha rahat iftar veririz dedi. Ben şaşırdım.
Evet.
Hemen oradan oradaki dernek üyesinin bir tanesinin kulağına seslendim dedim. Anlamadım dedim, size dernek mi aldı? Evet dedi, burasını dedi bu parti almıştı.
Buyurun.
Yani e, duydum ve çok şaşırdım. Sonra e, yine iki üç gün sonra başka bir derneğe gittim. E, indik. Hemen böyle derneğin sol tarafında bir oda var. Odanın içi olduğu gibi resmi bir kurumun erzak paketleriyle doluyor. Onur abi. Sonra neyse orada tabii gittik, toplantı yaptık vesaire. İşte o mahalleyle alakalı veya dernekle alakalı e, biz seçildiğimizde ne gibi işlemler yapacağız onları anlattık. E, tabii burada e, ben yine oradaki bir köylüye dedim ki abicim bu koliler dedi kurum tarafından geliyor. Biz de de kendi çevremizde kim eksikliği varsa e, onu giderme amaçlı bize gönderildi.
Evet.
Dedim yani ben bunları duyunca Gerçekten üzüldüm. Aslında bunlar güzel şeyler fakat ben üzüldüm. Neden? Ee, biz kendi aramızda köyümüzde ve iş insanlarımız arasında para topluyoruz ve dernek yeri almaya çalışıyoruz fakat başaramıyoruz.
Aynen.
İşin özü bu. Ee, ancak işte e, ülkemizde herhangi bir afet olduğunda oraya yardım edebiliyoruz. Kendi köyümüzden birisi düştüğünde onu kaldırmaya çalışıyoruz. Bunlar çok mübarek şeyler, güzel şeyler. Gurur da duyuyorum. Fakat daha güzeli neden olmasın?
Olmuyor, evet.
Biz buna gerçekten müktediriz abi. Yani el birliğiyle gerçekten daha güzel şeyler yapabiliriz. Ee, bu da birbirimizi ancak destekleyerek olur. Benim e, A B'de de demeyeyim, açık açık da konuşalım. E, hani er meydanı gibi konuşalım.
Evet.
Benim C H P'li de bir kardeşim var. AK Partili de bir kardeşim var. M H P'li de var. Hepimiz aynı köydeyiz. Hepimizin gideceği yukarı mahalle. Yani bir orada bir dua okunduğu zaman hepimize gidecek.
Aynen öyle.
Ben aynen öyle.
Siyaset gelip geçici.
bir Nisan itibariyle hepsi bitecek ama köylümüz oradaysa köylümüz kalacak. Ben bir kardeşimin, bir akrabamın, bir köylümün orada olmasını çok isterim. Ben de o şekilde bir insan olduğumu düşünüyorum. Eğer takdir ederlerse ben bu yola çıktım. Desteklerini de bekliyorum. Bu şekilde abi.
İnşallah, inşallah destekleyeceğiz. Evet sevgili dostlar. Yani e, şunu işin özünü söyleyeyim. Recep kardeşimiz çok güzel ifade etti aslında. Dedi ki dernek yerlerinde de işte belki o anki belediye, belki şu anki belediye hizmet etmiş, yani almış. Niye? Birlik olmuşlar. Beraberlik içerisinde bu sistemi yürütmüşler. Belediye destek vermiş. Yani bizim işte en büyük sıkıntımız bu. Bizde maalesef particilik var. Partizanlık var. Var yani, bunu şimdi inkar edemeyiz. Burada biz yine altını çiziyoruz. Parti işimiz yok. Bizim tamamıyla Recep kardeşimize destek olmanızı istiyoruz. Daha eğer ki Recep kardeşimizi kazandırıp meclis üyesi yapıp belediye meclis üyesine gönderirsek biz de, bizim de artık Değirmenli'nin de Erbaa'nın da Tokat'ın da bir Çekmece Belediyesi'nde bir gücü olur. O gücü de bize Recep kardeşimiz hissettirir. Yani hissettirir. Ondan bizim zerre şüphemiz yok.
Şimdi kıymetli abim, e, belediyede belediye başkanının bile çözemeyeceği durumlar var. Tabii ki burada biz e, kalkıp da ya belediye meclis üyesi olduğumuzda e, ben yani az çok kitabını, e, neler yapacağımızı vesaire bayağı okudum, inceledim. E, her şey yapacağız anlamına gelmez. Fakat en azından bir şey yapamasam bile ben kapıda karşılayıp yolunu gösteririm. Bu durum nasıl olur? Nasıl yapabiliriz? Diye e, her türlü yardımcı olmaya çalışırım. Tabii şöyle de bir durum var. Yani e, bunu kendi gücümüzün farkına varmak için ben bunları açık açık söyleyeyim size. O dernek yeri alımında e, partinin destek vermesi ve e, partinin destek verdiği derneğin toplam üye sayısı iki bin.
Ee, <laughs> yani bu komik. Neden komik? Çünkü Küçükçekmece'de bizim köyümüzün nüfusu ortalama beş bin.
Hemen hemen beş bin.
Ee, Erbaalıların, Erbaa'da da bir herhangi bir meclis üyesi adayı olmadığı için on sekiz bin. Ve şu anda seçimde Tokat'ın sırasıyla söylüyorum bak dikkat ettiysen abi. Değirmenli, Erbaa ve Tokat. Yani çünkü bölünemeyiz yani.
Mutlaka.
Aynı toprağın insanıyız yani sonuçta. Tokat'ın da şöyle bir önemi var. Küçükçekmece'de seçimde, sandıkta en çok oy kullanacak kişi sayısında ikinci sıradayız biz. Tokatlı olarak.
Evet.
Ama şöyle bir garip tarafı var. altıncı yedinci sırada olan bir memleketin beş tane altı tane meclis üyesi adayı var. Ön sıralarda bizim hiç yok.
Evet.
Tabii böyle bir şansımız var. Biz çıktık. Allah bizi utandırmasın. Yani eğer bunu başaramayacaksak, ya şöyle de bir şey de söyleyeyim. Yani sadece bizim çevre köylerimiz değil, Zile, Artova gibi e, kıymetli e, dedelerimiz var biliyorsunuz. E, dedelerden bile söz aldım. E, dedi Recep kardeşim dedi, senin bu efendiliğine dedi, gerçekten dedi, biz dedi seni dedi destekleyeceğiz. Biz dedi particilik yapmayacağız. Onlardan bile söz aldık. Allah utandırmasın.
Çok güzel. İnşallah kendi köylerimizde, Erbaa insanı da, Tokat'ımızın değerli insanları da bu konuda bölünmez. Meclis üyeliğinde Recep kardeşimizi inşallah meclise göndeririz. En azından bizleri de ne kadar güçlü olduğumuzu orada hissederler. Biz de artık belediyede bir kademe yukarı çıkarız. Kurumlarda bir kademe yukarı çıkarız. Artık aşmamız lazım. Yani biz gerçekten ben köyümüzün gençlerine çok güveniyorum. Yani köyümüzün gençlerinde artık bir hareket var, bir enerji var. O enerji artık biz bu gençlerde var. Bu genç kardeşlerimize sahip çıkalım sevgili köylülerim, sevgili Erbaalılar, sevgili Tokat hemşerilerimiz. Yani köyümüzün, Erbaa'mızın, Tokat'ımızın gençlerine sahip çıkın. Sahip çıkın ki bir yerlere gelsinler. Ya hiç olmazsa sana olmaz ama belki bir akrabana, belki bir dostuna el uzatır, kalbine dokunur, gönlüne dokunur. Oradaki birlik beraberliği sağla, sağlarız. Bak Recep kardeşim dediği gibi adamın iki bin nüfusu var diyor ama diyor beş altı tane meclis üyesi gidiyor diyor. Yani bunlar olan şeyler, bunlar var olan şeyler. Bunları hepimiz biliyoruz zaten.
Ya tab tabii burada tabii bu tabii burada şöyle bir durum var.
Ama bu konuda biraz köylerimizden rica ediyorum. Bu konularda bölünmeyin.
Sadece yani İbrahim Sabancı tekelinde demiyorum. Ee, yetkili yani e, Tokat Erbaa Değirmenli kasabası diyelim artık. Değirmenli kasabasının e, dernek başkanı o anda kimse seçim sırasında herhangi bir topluluk olduğu zaman, herhangi bir parti ziyarete geldiği zaman oradaki söz hakkı sadece oradaki yetkili kişide. Benim gördüğüm o. Yani gittiğim yerlerde de.
Evet.
Şimdi e, Herhangi bir oradaki vatandaşa gelen o başkan adayı hangi partiden olursa olsun bir şey sorduğunda evet bizi destekliyor musunuz? Biz bilmeyiz. Başkanımız bilir. Dediği an o olay bitiyor.
Evet.
Yani e, bütün kilit nokta burası. Yani birlik.
Kesinlikle.
İnşallah bunu da biz yapacağız. Yani ben e, güveniyorum ve inanıyorum. Ben bunu kendimde gördüm.
Evet.
O desteği de aldım.
Biz de inanıyoruz çünkü insanlarımızdan gerçekten sana karşı bir sevgi var. Sana karşı bir hürmet var. İnsanlarımız yani seni kısa zamanda tanıdı. Nasıl tanıdı? Senin de bu çok çalışmandan, çok girişken olmandan. Bu da senin işte bu toplum içerisinde çok kısa bir zamanda, yani bir buçuk ay gibi bir zamanda çok çabuk ısındın. Siyasette de ben seni çok başarılı buluyorum aslında. Yani ne bileyim mesela yok.
Yok abi benim işim değil o. Ben mobilyacıyım abi de.
Siyasette yok.
<laughs>
Siyasette sende ışığı görebiliyorum. Ama köyümüze, memleketimize, Çekmece güzel işler yapacağından da biz eminiz. Sana güveniyoruz. Bir de şunu söyleyeyim çünkü bana insanlar çok soruyor. İşte bu meclis üyeliği oyu nasıl kullanacağız diye. Bu, bunu da bir aydınlatalım ki hemşerilerimize en azından bilsinler yani bu meclis üyeliğini kullanırken orada Recep Yerlikaya yazıyor mu?
Söyleyeyim, söyleyeyim. Söyleyeyim. Nasıl? Şimdi şöyle kıymetli abi. Ee, öncelikle e, bu yerel bir seçim, genel bir seçim değil. E, idari amirler seçiliyor. Yani bir tane İstanbul Büyükşehir Belediyesi e, pusulası var.
Evet. Tamam.
Uzun o. O pardon o kısa. Bir tane en uzunu e, ilçe belediye başkanları var.
Tamam.
Bir tane de belediye meclis ercümenleri, üyeleri diye bir e, oy pusulası var.
Yok.
Üç tane. Üç tanesini size veriyorlar. Aynı zamanda kabine gittiğinizde kabinde de şunun biraz daha küçük küçük böyle muhtar adayları konuluyor orada. Zarfa hangi muhtar adayını koyarsanız seçiminizi yapmış oluyorsunuz. Şimdi üç tane oy pusulasının içerisinde bu belediye meclis üyelerinde isim yazmaz. Çünkü her ilçede kırk beş tane meclis üyesi var.
Evet.
Hangi birinin ismini yazacak?
Doğru.
Orada partilerin logoları var. Benim partim Yeniden Refah Partisi. Bir hilal var. İçerisinde de Helal Başak var.
Evet.
Şimdi evet buradan göstereyim.
Şuradaki, burada gösterebiliriz istersen.
Kameramız şöyleydi. Logomuz bu. Hilal. Dolunay da diyebilirsiniz. Kimisi öyle anlıyor. Ortasında da Başak var. Ekin'in başı Başak var. Hilal ve Başak. Bu Yeniden Refah Partisi logosuna kaşemizi basıyoruz. Şöyle göstereyim. Doğru mu böyle?
Tamam, görünüyor aynen bu şekilde.
Hı. Şimdi belediye meclis encümenine buna e, kaşeyi vurduğumuz zaman bizim belediye e, meclis üyeliğinde yüzde on kotamız var. yüzde on kotamızı tutturduğumuz vakit ben meclisteyim Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Durum bu.
Evet sevgili dostlar, şimdi bu logoyu e, göstermemizin sebebi belediye meclis üyesi.
altına e, atınca, evet mührünü basınca o oyumuzu Recep kardeşimize kullanmış oluyoruz. Belediye meclis üyesi altını çiziyorum.
İsmim yazmıyor abi.
İsim yazmıyor, evet.
Ee,
Sadece şu logonun altına belediye meclis üyeliğini evet deyince bu oy e, Recep Yerli kardeşimizin hanesine yazılmış oluyor.
şöyle de bir durum var. Ee, örnek veriyorum, bir abim sordu bunu yine e, iftar programında. Ya Recep dedi, biliyorsun dedi, ben dedi e, söyleyeyim yani Altok'tan başkasına basmam dedi yani. Ondan sonra dedim kıymetli abim yani bu senin takdirin dedim. Yani senin dünya görüşün. Ben bir şey diyemem. Ama dedi ben dedi sana da oy vermek istiyorum, nasıl olacak dedi. Dedim kıymetli abim yani sen büyükşehirde gidip e, Altok'a veya ampule basmak istiyorsan hangisini istersen ona oy verebilirsin. Fakat doğal hakkın.
Doğal haklı.
Fakat burada işte ise e, ister belediye başkanlığını, o da senin yakın köylün, yani memleketinden dolayı, istersen de e, meclis üyeliğini e, bu logoya basabilirsin.
Evet.
Böyle de olabilir. Yani illa hepsine aynısına değil, e, sadece bir tanesini veya iki tanesini ona e, kullanabilirsin. Yani bunu da yapabilirsin dedim. Yani bu da e, bilinsin. Yani herhangi bir e, şey değil. E, sakıncası yok.
Anladım. Evet, e, hemşehrilerimiz gayet Recep kardeşimiz güzel bir şekilde anlattı. Bunu da bu şekilde anlamış olduk. Evet. Sevgili dostlar, programımız biraz uzun oldu. Ee, bunun farkındayız ama Recep kardeşim de işte siyasetçi olunca böyle oluyor. Siyasetçi insanları <laughs> susturamazsınız. Bir konuştum mu biz normalde on dakika diye oturduk ama hemen hemen yarım saat oldu. Çünkü siyasetçi kimliği yavaş yavaş başlamış yani. O yüzden siyasetçi insanlar her zaman böyledir.
Yok abi.
Mikrofonu eline alın bırakmazlar. Hele de böyle bu tür ortamlarda bir konuştuğumuz da hayatta susturmaz. Şimdi elbette daha fazla konuşur. Ama e, konu programımız buraya kadar. Ben Recep kardeşime son bir e, kez daha mikrofonları uzatacağım. Söylemek istediği bir şey varsa siz sevgili köylerimize, Erbaa hemşerilerimize, Tokat hemşerilerimize. Evet Recep kardeşim. Son söylediğim e, cümleleri, senin son cümlelerini alalım, programımızı noktalayalım. Çünkü bayağı bir uzun program oldu.
Ee, abi öncelikle her şey için teşekkür ederim. Ee, daha fazla yorum yapmayayım ben. Ee, fakat tekrar ediyorum. Ee, biz bir biriz. Ee, aynı memleketin insanıyız. Ee, seçilirsem memnun olurum. Seçilmesem de çok memnun oldum.
İnşallah.
Çünkü köyüm ve köylüm e, ve memleketlilerim, Tokatlar, Erbaalılar gerçekten e, çok e, destek oldular. Allah hepsinden razı olsun. E, ismim duyuldu. Bu benim için çok e, güzel, nimet.
Evet.
E, Allah herkesten razı olsun. Tekrardan çok çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Allah hayırlısını nasip etsin bize.
Amin.
bir Nisan'da tekrardan görüşeceğiz. Bakalım olacak mı, olmayacak mı?
İnşallah.
Allah hayırlısını nasip etsin bize. Hayırlısıysa olsun, hayırlısı değilse olmasın zaten.
Aynen öyle. Evet sevgili dostlar, bir programımızın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Evet, işin kısa ve özü. Değirmenli kasabasının evladı.
Değerli kardeşim Recep Yerlikaya'yı Değirmenli Derneği stüdyosunda ağırladık. Ve kendi hayatını anlattı, ne iş yaptığını da anlattı ve siyasete atıldı. Recep kardeşimize başarılar diliyoruz. Siz değerli hemşehrilerimizin, değerli köylerimizin, Tokat'ın bütün köyleri, kasabaları Recep kardeşime destek vermesi için lütfen bu konuda sizlerden özel istirhamımdır. Kendi hemşerimizin, kendi köylümüzün, kendi Erbaalı bu genç kardeşimizin bir yere gelmesi adına sizlerden destek bekliyoruz ve destek vereceğinizden de şüphemiz yok. Görüşmek umuduyla hoşça kalın, dostça kalın.
Aşk ile yürüyoruz şehirlerde, köylerde. Merhamet.